Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den alınan Polosmart'ın kablosuz hoparlörünün kutu açılımını yapıyoruz. Kutumuz bu şekilde geliyor. Burada gösteriyor bilgileri. Charge yapma olduğunu, Bluetooth bağlantısı olduğunu, iki dual yani hem alttan hem üstten bir hoparlörün olduğunu bahsediyor. Ve tabii ki girişlerinin, SD kart girişlerinin vesairesinin olduğunu dan bize bahsediyor. Şimdi kutu açılımını yapıyoruz. Ürünün içinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Bir tane eski nesil Type B, Type A bir sanırım şarj kablosu çıkıyor. Ve son olarak da cihaz çıkıyor. Cihazımızı böyle açıyoruz. Şöyle deniyoruz. Şu çok biraz kaliteli değil gibi. Birazdan bunun size bağladığım zaman ses kalitesini de gösteririm. Şöyle göstereyim. Şurada girişleri var. Şöyle hem USB girişi var. Hem şunun girişi var. Şarj girişi var. Hem de küçük micro SD kart girişi var. Açma kapama da buradan on off olarak açıyorsunuz. Açıldığı zaman böyle açılıyor. Buradan da ses açma, ses kısma, mod değiştirme. Burada tekrardan aynı dinlediğiniz müziği tekrardan açmak için, durdurmak için var. Alt kısımdan burada bilgileri yazıyor. Ön tarafta Polosmart'ın bir amblemi var. Geri kalan hissiyat, güzel bir hissiyat. Tek sanırım sadece şunu beğenmedim. Şu biraz kalitesiz gibi duruyor. Ama o da iş görür sanırım. Şimdi bunun ses deneyimini yapalım. Şimdi hemen bakalım. Şimdi bir tane müzik dinleyelim hemen. Telif hakkı olmayan. Şuna mı basalım? Şuna basalım bakalım.
Boy, boy, you know you really turn me on.
Yemek Sepeti.
It's never been more important to secure your site's data. Show visitors their data is protected and help boost your
Yani şahsen ben mesela ses kısmaya bastım ama buradaki ataması daha farklıydı. Bunu düzeltmemiz lazım. Şu an şey yapıyor. Atama yapıyor. Durdurdum. Devam ettim. Bu tuşa bastım. Tekrardan gönderecek. Mod değiştireyim dedim. Şimdi mod değiştirme dediğimiz zaman Bluetooth'tan çıkıyor, USB veya micro USB'ye geçiyor. Bir daha basıyorum. Bir daha basıyorum bulana kadar. Evet, o şu anda buldu. Şu anda en kısım bir altı. Ve son ses. Şahsen FPS ürünü dışarıda çok rahatlıkla kullanılabilir, iş görür. FPS ürünü başarılı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.